Aslan Max hepimizin çocukluğunun dondurmalarıyla, çizgi filmleriyle, oyuncaklarıyla, oyunlarıyla, programlarıyla güzelleştiren bir efsaneydi ama şimdiki çocuklara sorsak Aslan Max'i tanımazlar bile.
3 çubuk.
Çünkü nedendir bilinmez ama Aslan Max yıllar içerisinde tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. Peki ya neden bir zamanlar tüm Türkiye'deki çocukların tanıdığı bu maskota ne oldu da bir anda ortadan kayboldu? Ama öncelikle abone ol çünkü eski YouTube'u geri getirmemiz lazım. Aslında her şey 1990'lı yılların sonunda Algida'nın büyük markaların maskotları sayesinde çocuk kitlesine daha çok hitap etmesiyle bir aydınlanma yaşamasıyla başladı ve Paddle Pop adı altında bir maskotu ilk kez dondurmalarına eklediler.
Kavga etti Okul.
İlk başlarda Almanya'da popüler olmaya başlayan Paddle Pop yani Aslan Max, Algida'nın bu maskota ışık görmesiyle çeşitli dondurmalar ve de o dondurmaların reklamında kullanılması için kısa animasyonlar çıkarmasına da olanak sağlamıştı. Bir nevi Aslan Max çocukların sevdiği dondurma markasından daha çok sevdiği çocukluk kahramanları olup daha fazla ürün satın almalarını sağlayacaktı. Sırasıyla tüm Avrupa'ya yayılan bu Paddle Pop çılgınlığı ülkemizde hepimizin bildiği Aslan Max adıyla gelmesiyle de resmen patlama yaşadı. Üstelik dondurmadan oyuncak çıkması da alışık olduğumuz bir durum da değildi. Algida'nın bu başarılı reklam çalışmaları da Aslan Max markasının daha fazla popüler olmasına olanak sağlamıştı. Hatta Aslan Max'in bir sürü filmi, çizgi filmi ve de mangadan alışık olduğumuz Ferman Akdeniz'in sunduğu bir yarışma programı bile vardı. Ancak işler bu kadar güzel giderken 2010 yılına geldiğimizde çocukların daha çok mobil oyunlara ve YouTube içeriklerine yönelmeye başlamasıyla işler tersine dönmeye başladı. Algida ne kadar Aslan Max'in yeni dizisini, mobil oyunlarını çıkarsa da piyasada unutulmaya başladı ve Algida da bundan kaynaklı olarak başka markalar olan Magnum gibi daha çok yetişkin kitlesine hitap eden markalarına daha çok önem vermeye başlayarak Aslan Max markasını yıllar içerisinde unuttu.